Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El-Vahdetul Hamise Ed-Dersü Thani. Unvanu dersina Enva'ul Hükmü Teklifi. Enva'ul Hükmü Teklifi, enva çeşit demek. Hüküm, e, hüküm, hüküm Allah'ın e, koyduğu kural. Teklifi mükellef demek. Yani şari'in iktiza ve tahyir bakımından mükelleflerin fiiline ilişkin hitabıdır. Yani Cenab-ı Allah'ın mükelleflerle ilgili mükelleflerle ilgili e, fiillerine ilişkin, yani Cenab-ı Allah'ın bizden e, istediği, e, yapmamızı istediği, yap ya da yapmamamızı istediği veyahut da yapıp yapmamakta serbest olduğumuz şeylerle ilgili verdiği hükümlerin çeşitleri. Yani konunun e, başlığının Türkçesinin kısa izahı bu. İstemi' ilel kelimati thumme va' daireten havlel kelimetilleti tesma'uha. El vacib, vacip zaten parça içerisinde de geçiyor. Vacip. Terk, et-terk, bir şey terk etmek. E, temyiz, temyiz ayırt etme. Mükellef, işte sorumlu, talep, istek. Ta'dil, ta'dil değişiklik, düzeltme, tadilat gibi anlamlara geliyor. Mebahis, mebahas, mebahis, konu, konular, mebahasın çoğulu. Tenzih, e, tenzih etmek. Mealim, e, alem, işaret, yol işareti bir manalara geliyor. Eşşari, şari, e, parçada da çok geçen bir kelime. Şari, bir cadde manası var. Bir de hüküm koyan manasında Allah için kullanılan bir kelime. Burada şari, hüküm koyan, şeriatı koyan, vaaz eden demektir. Yani şari Allah manasında. Ed-delil, delil. Es-sübut, sabit olma diyoruz. İstemi ile terakib, thümme e'idha. İstemi ile terakib, thümme ihter el kelimetel münasibete mimma beynel gavseyn vantıkıl ibare. Eşşarabul halal. Eşşarab el halal. Yani helal olan içecekler.
El hükmü teklifi. El hükmü teklifi konumuzun da zaten başlığı teklifi mükellef, mükellefle ilgili hükümler demek. Mükellefle ilgili hükümler. Yani Cenab-ı Allah'ın mükellefin fiilleriyle ilgili koymuş olduğu hükümler. Yani yap, yapma veyahut da bunlara yapıp yapmamakta serbestsin gibi konularla ilgili koyduğu hükümler, işte farz, vacip, mubah gibi. Ee, delili kat'i, kat'i delil, kesin delil manasında. Ee, mezahibül fıkıh, pardon, usulül fıkıh, fıkıh usulü. İstemi' ila nassil ati thumme kra'hu. El hükmü teklifiyyü vahidun min ehemmi mebahisi ilmi usulül fıkh. Ve yenkasimu ila seb'ati aksam. El farz ma talebe şari'u fi'lehu taleben cazimen bidelili kat'iyyin kessalati ve aksuhul haram. El vacib ma talebe şari'u fi'lehu taleben cazimen ve leyse delili kat'iyyen ala thubutihi ke kıraetil fatihati fissalah ve aksuhul mekruh tahrimen kel bey'i vakti salatil cum'ati kel bey'i vakte salatil cum'ati. Es-sünne ma talebe şari'u fi'lehu taleben gayre cazim bidelili zanni ke salatir rek'ateyn qablel fecri ve aksuhu el mekruhu tenzihen ke savmi yevmil cum'ati. El mubah İzâ bâtel mükellefu muhayyeren beyne fi'li şey'i ve terkihi keşşerâbil halâl. El hükmü teklifi. Teklifi hükümler, yani mükellefle ilgili hükümler bu konu. Vahidun min ehemmi mebahisi ilmi usulül fıkh. Fıkıh usulü ilminin en önemli konularından biridir.
Ve yenkasimu ila seb'ati aksam. Ve bu teklifi hükümler, yani mükellefle ilgili hükümler, mükellefin fiilleriyle ilgili hükümler e, yedi kısma ayrılır. El farzu, farz. Farz. Farz nedir? Ma talebe şari'u fi'lehu. Şari'in, şari yani şeriatı koyan, hükmü koyan şari, Allah'ın, Cenab-ı Allah'ın yapılmasını talep ettiği şeydir. Taleben cazimen, yani kesin bir taleple, kesin bir şekilde yapılmasını talep ettiği, istediği şey. Bidelili kat'iyyin, kesin bir delil ile, kat'i, kesin bir delil ile. Kes-salati, namaz gibi. Ve aksuhu, bunun aksi, tersi, zıttı, el haram, haramdır. El vacib, vacip, ma talebe şari'u fi'lehu taleben cazimen. Bakın burası da aynı yukarıdaki farz gibi bir tanım yapmış. Yani şari'in, Cenab-ı Allah'ın yapılmasını kesin olarak talep ettiği şeydir vacip. وَلَيْسَتْ delili kat'iyyen alâ thubûtihi. Yalnız burada bir fark var. Fakat e, veleyset delili, delili onun delili kat'i değildir. Alâ thubûtihi, sabitliği e, kat'i değildir. Bakın yukarıda bir delili kat'iyyin, kat'i bir delil ile, kesin bir delille diyordu. Burada bu delil bakımından bir farklılık var. Yani bu delil kat'i bir delil değil. Zan, zanni bir delil. Ee, burada yazmıyor, aşağıda biraz bir yerde geçiyor bu delil. Zanni delil. Yani e, farzın e, farzın delili delili kat'i. Vacibin delili ise delili zanni. Ke gırâetil fatihati fis salati. Namazda Fatiha okumak gibi. Ve aksuhu, onun aksi, tersi, zıttı. El mekruhu tahrimen. Tahrimen mekruhtur. Bunun tersi, zıttı. Kel bey'i vakte salatil cum'ati. Cuma namazı vaktinde alışveriş yapmak gibi. Es-sünnetü.
Sünnet nedir? Ma talebe şari'u fi'lehu taleben gayre cazim. Şari, Cenab-ı Allah onun yapılmasını ister. Gayre cazim. Bak, kesin olmayan bir şekilde. Yani farzdaki gibi, vacipteki gibi bir kesin değil. Kesin olarak bunu yapacaksınız şeklinde değil ama yapılmasını e, ister. Bir delilin zanniyin. Zanni bir e, delil ile, evet, sünnet zanni bir delil. E, kes, kesalati rek'ateyn gablel fecri. Sabah namazından önce iki rekatlık bir namaz gibi. Ve aksuhu, bunun da aksi, ters, e, zıttı, el mekruhu tenzihen. Tenzihen e, mekruh. Mekruhtur. Kesavmi, kesavmi yevmel cumati. E, Cuma günü oruç tutmak gibi. El mubah. İzâ bâtel mükellefu muhayyeren beyne fi'li şeyi ve terkihi. Mubah nedir? İzâ bâte bâtel mükellefi. Mükellef e, olur. E, muhayyeren mükellefin serbest olması. Beyne fi'li şeyi ve terkihi. Yani bir şeyi yapmada veya terk etmede e, serbest olması. Keşşerabil halal. Helal olan bir şeyi içmek gibi. Ecib şefeviyen anil es'ileti müsteinen bin nas. Mel fargu beynel farzı vel vacib. Farz ile vacip arasındaki fark e, nedir? Diyor. Bu parçada geçiyordu. E, şöyle geçiyor parçada. Her ikisi de e, yani farz da vacip de bir kere e, Cenab-ı Allah'ın yapılmasını kesin olarak istediği şey. Aradaki fark, farzdaki e, delil, delili kat'i, Vacipte ise vacipte ise delil e, delilin sabitliği kat'i değil. Yani şöyle diyoruz. E, El vacibu vel farz e, kilahuma eşşari fi'lehu taleben cazimen. Velakin e, deliluhu deliluhul farz e, delilun kat'iyyun. El vacib ve leyset delili kat'iyyen ala subutihi şeklinde cevap verebiliriz. Addit addit addidil ahkâm-ı teklifi teklifiyetilleti talebe şari'u fi'leha. Addidil ahkâm-ı teklifiyetilleti talebe şari'u fi'leha. Şari'in, Cenab-ı Allah'ın yapılmasını talep ettiği, mükelleften yapılmasını talep ettiği şeyleri sayın diyordu. Bunlardan yapılmasını talep ettiği el-evvel, el-farz, el-thani, el-vacib, el-thalis, el-sünne. Addidil ahkâm-ı teklifi teklifiyetilleti talebe şari'u terkeha. Şari'in terk edilmesini, mükelleften terk edilmesini istediği e, şeyleri, hükümleri sayın diyor. Teklifi hükümleri sayın. Bunlar da neydi? El-evvel, el-haram, el-thani, el-mekruh tahrimen, el-thalith, el-mekruh tenzihen. Ekmelil feraga bi kelimetil münasibeti. Boşlukları uygun kelimeyle doldurun diyor. Yengasimul hükmü teklifiyyi ile ile seb'ati aksam. Teklifi hükümler, yani mükellefle, mükelleflerle ilgili hükümler, e, mükellefi yapması ya da yapmaması ile ilgili hükümler, yani teklifi hükümler, teklifi hükümler yedi kısma ayrılır diyoruz. El bey'u el bey'u e, vak el bey'u vakten nidai li salatil cum'ati mekruh tah tahrimen. Yani cuma namazının ilan edildiği vakitte alışveriş e, tahrimen mekruhtur. El mekruh tahrimen. Bu Kur'an-ı Kerim'de de Cuma suresinde geçiyor. Ya eyyühellezine amenu İzâ nudiye lis-salâti min yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrillah ve zerul bey' ve zerul bey' diye geçiyor. Alışverişi bırakın. Dolayısıyla tahrimen mekruh, harama yakın mekruh.
لِأَنَّ الشَّارِعَ talebe terkeha taleben cazimen. Çünkü e, şari onun terk edilmesini kesin bir şekilde talep etmiştir, istemiştir. Velakin delilehu zanni. Fakat delili e, zanni bir delildir. El hükmüllezî sâve şâri'u beyne talebihi ve terkihi. E, burada diyor ki şari'in e, yapılmasını ya da terk edilmesi konusunda e, eşit olan, hükmü eşit olan şey nedir? El hükmü lezî sâve şâri'u, yani şari hükmü koyan Cenab-ı Allah eşit kılmıştır. E, onun yapılmasını istemekte ya da terk edilmesini istemekte. Nedir o? Yapılıp yapılmasında insanların e, eşit seviyede olduğu şey ve mubahun. El-kavaid. Kavaid konusu. Evvelen teemmel el teem teemmel mecmuateynil atiyeteyn minel cümel. Teemmel el mecmuateynil atiyeteyn minel cümel. Gelecek e, bölümler, cümlelerden gelecek bölümleri düşün. Gelecek bölümlerdeki, sütunlardaki cümleleri düşün diyor. Bakalım. Et-talebu sabitün. E, manalarını da verelim bunların. Et-talebu sabitün. Talep, talep demek. Talep, e, sabitün, e, sabit, yerinde olması. Yani isteğin e, yerine get, istek yerine getirildi. E, Et-talebu sabitün, istek yerine getirildi. İstek yerindedir. Veyahut da işte talep, istek gerçekleştirildi gibi manası var. Şimdi burada e, kânet talebu sabiten. Burası isimle başladığı için bunlara isim cümlesi diyoruz. Dolayısıyla bunlar isim cümlesinin unsurları nelerdi? Müpteda ve haber. İsim cümlesi müpteda ile başlar. Sonra da onun e, ikinci cümlesi de haber olurdu. Burada et-talebu müpteda diyoruz. Sabitün haber. E, kâne bunun başına geldiği zaman kâne, dersin şuraya bir okuyalım. Lahiz, kâne ile ilgili bir açıklama yapıyor. Kâne fi'lun nakısun yufidü zemene Vahdehu. Kâne nakıs bir fiildir. Geçen dersimizde vardı bu nakıs fiil, tam fiil diye. Nakıs fiil yani tek başına tam bir mana ifade etmeyen fiillere diyoruz. Ee, işte bu bir nakıs fiil. Neyi ifade ediyormuş bu? Yüfidü zemene vahde. Sadece zaman ifade ediyor. Kâne idi diyoruz. Yani bir fiilin geçmişte yapıldığını ifade ediyor. Sadece bu zaman ifade ediyor. Leyse, leyse nedir? Leyse fi'lün nakısün. Bu da nakıs fiil. Yani tek başına e, bir anlam bütünlüğü yok. Bir şey ifade etmiyor. Yüfidü, yüfidü e, nefyel cümletel ismiyeti. İsim cümlesini e, olumsuz yapar. Şimdi bunlar e, isim cümlelerinin başına geldiği zaman, isim cümlelerinin başına geldiği zaman o isim cümlesindeki müptedayı e, müpteda bu e, kâne ve kardeşlerinin kâne ve kardeşlerinin e, müpteda bunların ismi olur. Haber de bunların haberi olur. Hemen şuradan bakalım. Bakın et talebi müpteda dedik. Sabitün de haber dedik. Kânet talebi sabiten. Yani e, talep, istek sabit idi, yerinde idi. Ya da, ya da e, istek yerine getirildi, gerçekleştirildi gibi mana verebiliriz. Bakın et talebi sabitin idi. Kâne e, şimdi talep ne oldu? Kâne nakıs fiil diyoruz. Fiilin nakısın. Talep ismi kâne. Kâne'nin ismi. Sabiten ise kâne'nin haberi. Kâne e, ismini raf yapar. Yani isminin e, harekesini raf yapar, ötre yapar. Haberini ise üstün yapar. Zaten burada da bu e, haberi zaten şey pardon e, müptedanın hareketi zaten ötre oluyor. Dolayısıyla bu haberin harekesini değiştirmiyor. Şeyini, e, isminin harekesini değiştirmiyor. Ama haberinin sonunu üstün yapıyor. Burada sabitün iken burada sabiten oldu. Kânet talebi sabiten. Ed-delilü kat'iyyün. Delil kesindir. Müpteda haber. Leyset delili kat'iyen. Leyse fiilün nakisun. Et-delilü delilü ismü e, leyse, leysenin ismi kat'iyen de leysenin haberi. Leyset delili kat'iyen. Yani delil kat'i değil, değildir. Kesin değildir.
Ene müdir. Ben müdürüm. Ene müpteda diyoruz. Müdir e, haber. Burada bakın kâne geldi. Küntü. Küntü. Bu kâne, tü bunun haberi, müdiren de pardon. Tü bunun ismi, müdiren de haberi. Kâne nakıs fiil, tü kânenin ismi, müdiren haberi. Ben müdür idim. Burada müdürüm, burada müdür idim. Hüm nacihun. Hüm nacihun. Onlar başarılıdırlar. Kânû nacihin. Bakın. Kânû. Kâne e, fiilin nakıs fiil. Fiilin nakısın. Buradaki vav e, bunun e, ismi, nacihin de haberi. Burada nacihun iken ne oldu? E, nasb alameti olarak buradaki vav y'ye dönüştü. Nacihin oldu. Onlar başarılıydılar. Ente müdir. Sen müdürsün. Leste müdiren. Bakın müdirun ne oldu? Müdiren oldu. Neden? Çünkü leyse fiili, çekimden dolayı tabi burada leste oldu. Leyse fiili ismini raf, haberini nasb eder. Haberini, sonunu, harekesini üstün yapar. Ente müdirin, sen müdürsün. Leste müdiren, sen müdür değilsin. Hüm rasibun. Onlar başarısızdırlar. Hüm müpteda. Bunlar hepsi müpteda. Bakın ente müpteda, müdir haber. Hüm müpteda, rasibun haber. Leysu. Leyse e, fiilin nakısın, nakıs fiil. Leysu. Hüm yerine burada bakın su, vav geldi. E, leyse'nin ismi. Rasibin de, Rasibin de bunun haberi. Yani mana olarak onlar başarısız değiller. Bakın rasibun ne oldu? Rasibin. Nasıl alameti olarak buradaki vav y'ye dönüştü. Enva'ul hükmü te teklifi. Saniyen ikra ikra el cedvel ve te'arraf ala tasrifil fi'lin nakisi ma'al zamair. Cetvele okuyun diyor. E, ve te'arraf e, fiilin, nakıs fiilin e, çekimini öğrenin. Ma'al zamair, zamirlerle birlikte.
Eddamair bunlar zamir oluyor. Şurası da müfret, yani bu sütunların müfret olduğunu işaret ediyor. Müsenna e, ikili tesniye ediyoruz buna. Şurası mazi ikili, şurası muzari ikili, cemi çoğul, mazi çoğul, muzari çoğul. Burası gayip yani hüve zamiri. Gaibe hiye zamiri, muhatap ente zamiri, muhataba enti müennes için, mütekellim ve ene ve nahnu. Bakalım bu kâne normal bir fiil çekimi gibi. Ee, şuralar mazi, şuralar muzari. Mazi, muzari, mazi, muzari, mazi, muzari oluyor bunlar üstünüzdür. Kâne idi. Bunun muzarisi yekûnu olur mana olarak diyoruz. Ee, kâna ikisi idi, iki kişi. Yekûnani ikisi idi, yekûnani ikisi olur. Kânû idiler, yekûnûne onlar olurlar. Kânû idiler, cemi yekûnûne olurlar. Kânet müennes e, idi. Tekûnü tekûnü olur. O müennes bayan olur. Kânete ikisi idiler. Tekûnani ikisi olurlar. Künne künne onlar, o bayanlar olur. E, idiler, idiler. Yekünne onlar olurlar. Künte sen idin. Tekûne sen olursun. Küntüma e, ikiniz idiniz. Tekûnani ikiniz olursunuz. Küntüm siz idiniz. Çoğul. Tekûnune e, sizler olursunuz. Bu da künti, bunun müennesi, bayanı. Künti sen idin, tekûnine sen olursun. Küntüma ikiniz idiniz, tekûnani e, ikiniz olursunuz. Küntünne siz idiniz, tekünne olursunuz. Küntü ben idim, ekûnü ben olurum. Künna biz idik, nekûnü biz oluruz. Künna yine biz idik, nekûnü biz oluruz diye. E, bunu tabi ezberlememiz lazım. Bunu şu şekilde ezberlemek daha kolay. Mazisini ayrı, muzarisini ayrı. Yani şöyle kâne, kâna, kânû, kânet, kânete, künne şeklinde mazisini ayrı, muzarisini ayrı ezberlemek. Muzarisinde yekûnü, yekûnâni, yekûnûne, tekûnü, tekûnâni, yekünne şeklinde bunları ezberlemek lazım. İnteha dersine. Ma'asselâme fi emanillah. Esselamu aleyküm.